Bunlar kapı zaten.
Tehlikeli abi, tehlikeli.
Aç kapıyı aç. Adam kurtulacak.
Çıkmadı, çıkmak istese çıkardı.
Kapıyı.
Şurada çıkardı değil mi dayı?
Şurada çıkardım ben ya.
Evet.
Gelmem dedi ya. Ben ne yapayım ben? Elde
Mersin, Silifke, Taşçı, Kum Mahallesi mevki.
Gördün mü?
Taşçı Kum Mahallesi'nde kanal mevkiinde bir araç sabah saatlerinde denize uçtu. Kanalın iç kısmına ambulans ve itfaiye ekipleri geldi. Şu an Taşçı Limanı'ndan gelen sahil güvenlik botu denizdeki bulunan şahsa halat ve simit atıyor. Şahsı yukarıya çekmeye çalışıyorlar. Birkaç tane can kurtaran simit attılar.